Drone'dayken vursan onu.
Spike yerleştirildi.
Peki.
Bir düşman kaldı.
Tam kafadan.
Helalsin be abi. B arkası.
Biri daha gitti.
Ya.
Kimse yok. Hedef düştü.
Helalsin abi.
Ortada düşman var.
Piklemeyin bile ya.
B de var. B iki bu arada.
Sorun çözüldü.
Bir düşman kaldı.
Helalsin. Abi arkanda O P var. Arkanda O P vardı abi.
Güvendikleri dağ kar.
Aa, senin smoke'undan beni nasıl görebiliyorlar abi?
Hepsini duyacağım.
yüz yirmi ikisi de bir can.
Duyarsam yakalarım. Ağ at.
Bir düşman kaldı.
Hedef etkisiz.
Tamam B'de abi.
O da B'de, o da B'de.
Hmm.
Geber.
Helalsin abi.
Öyle.
Bariyer yerleştirildi. Düşman yerde.
Bir düşman kaldı. A'da düştü.
A'da düşman var.
Koruyan ya neden ya?
Bir düşman kaldı.
Güzel o.
Helalsin abi.
Mezarım bugün de boş kalacak.
Anan.
Sonlarına sürüklenecekler. Hedefi çekiyorum.
Şeyde.
B'de düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal. Helal elinize sağlık.